Kimsenin bir yaşama hevesi kalmadı artık. Kaç yaşında insanları siz mecbur musunuz bir iş bakmaya? Sesiniz, sesinizi çıkarmazsanız boyun eğmiş sayılıyorsunuz. Böyle konuşacaksın ki oyunu da vereceksin.
Pişmanız, pişmanız, pişmanız.
Bak geçen taksi
Getirdik başa adam ettik. Şimdi bize söz hakkı tanımıyor. Ambargosunu sadece kendi koyuyor. Biz koyamıyoruz.
İmamoğlu'nun etrafında kim var? H D P'li var.
Yani gelen ne yaptı?
Kim var?
Gelen ne yaptı? AK Parti ne yaptı?
Kim okuttu?
Ha?
Öcalan'ın mektubunu T R T'de kim okuttu?
Tayyip okuttu.
Ha?
Ben diyorum ki İmamoğlu
Megri deyip Perveri Kırmızı halıda kim soktu?
Ha?
Kim karşıladı?
Peki İmamoğlu niye onu getirdi başına?
Ekonomi, ekonomi düzelecek, böyle kalmayacak.
Yani Yani başka
Kim düzeltecek peki abla?
Erdoğan.
Erdoğan mı? Nasıl düzeltecek?
Düzeltir o, düzeltir.
Nasıl düzeltebilir? Mesela nasıl düzeltebilir?
Yoksa bana vurma ona kızım.
Yok estağfurullah abla.
<laughs> Ay vallahi.
Peki, abla bu şartlar altında torunun geleceği ne olacak? Bir ev ya da bir gelecek bırakabilecek mi?
Ya oğlum.
Bak biz patlak evde oturuyoruz, tamam mı? Deprem, bu Silivri'de olan depremde bizim evimiz hasar gördü. Patlak evde oturuyoruz. Şimdi bir dönem müteahhite verilmek istedi evler. Müteahhit geldi, işte yüz on metrekare evleri işte doksan metrekareye düşürüyor, düşürüyoruz. Üzerine işte elli bin lira. Şimdi vermeye kalksak iki yüz bin lira istiyor bizden daire başı. kırk altı daire var. Adama diyorsun ki niye? Niyesi mi var diyor. Kardeşim her şeye zam geldi. Hani zamları görmüyor musunuz? Bugün Türkiye'de üretim olmadığı sürece zaten herkes bu zamlara mahkum kalacaktır yani. Sen pirincini, bulgurunu, her şeyini yurt dışından getirirsen, kendi ülkende hiçbir şey üretmezsen, tamam bu ülke, yani bu burada yaşayan bütün vatandaşlar buna mahkum olacak. Adam yurt dışından geliyor, diyor ki Türkiye cennet. Neye göre cennet? E cennet yani siz cennette yaşıyorsunuz. Abi senin gelip bozdurduğun bir sterlin benim ülkemde on altı liraya. Yani sen neyin hesabını yapıyorsun ki? Sana göre cennet. Yurt dışında oturup Türkiye için oy kullanıyorsun. Kullanmayacak. Bence kullanmamaları gerekiyor. Çünkü sen Türkiye şartlarında yaşamıyorsun. Sen Avrupa şartlarında yaşıyorsun. Gideceksin kardeşim, Avrupa'da oyunu kullanacaksın. Türkiye'de oy kullanmayacaksın. Tamam mı? Bu burada haksızlık var yani. Ben şimdi burada celemesini ben çekiyorum. Sefasını onlar geliyor burada sürüyorlar. Ama oy kullanıyorlar. Böyle bir dünya yok. Ve bilinçsiz oy kullan, kullanmayacak kimse.
Oğlum, bu ortalığı
Yani pandemi değil. Bu pandemi E şimdi kur korumalı mevduat hesabı çıkarttık.
bozdu.
Kur korumalı mevduat hesabında benim param da ödeniyor. Benim dolarım yok ki abi. Ben do, benim dolarım yok. Ama doları olanın parasını ben ödüyorum. Ne alaka? Yani böyle bir saçmalık var mı? Ve şu an denenmiş olan sistem yıllar önce de denenmiş ve tutmamış ve uyarılmış yani. Bu sistem yanlış bir sistem ve Türkiye'yi borç batağına sürükleyecek bir sistem. Hani böyle bir sistem olabilir mi? Şimdi zengin zengin olan oldu zaten dolardan. E, hala olmaya devam ediyor ve bunun yükünü halka bindiriyorsun. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Ve şimdi K D V'yi indirdi. K, yedi doksan olan süt yedi kırk olmuş, yani komik. kırk dört lira Yumurta kırk dört lira oldu. Yazın yirmi liraya alıyorduk. yirmi iki yirmi üç liraya alıyorduk. Bir sene bile olmadı yani.
Ama Erdoğan'a inadına birileri bir şeyler yapıyorlar.
Hani şimdi Covid'i bahane edip de yani dünyada küresel kriz var deyip de insanları kandırmak da saçma. Yani bunu hala şu an ülke çok güzel, e, işte kötünün iyisi, ne yapalım diyen insanlar var. Ne mi yapacaksın belli. Yani man- mantığını kullanacaksın ve hani çocuğunun, torununun geleceğini düşüneceksin. Ha şimdi yaşlıya soruyorsun, adam emekli olmuş, açıyor A Haber'i, A Haber'den izliyor. Tayyip on numara ülkeyi yönetiyor. Böyle ülke yönetilmez kardeşim. Sokak ağzıyla ülke yönetilmez. Tamam mı? Sen bir siyasetçisin. Davos'a çıkıp bir one minute demeyle yani insanın göz, insanların gözünü boyadığını zannediyorsun ama bir one minute demeyle ülke yönetilmiyor. Sen Katar'a gidiyorsun.
Ay vallahi billahi bilmiyorum.
Katar'a, Katar adamlara bakıyorsun. Ülkeye yaptığı yatırım yok. Açmış olduğu istihdam yok. Sağlamış olduğu bir istihdam yok. Hazır, hazır, hazır mallara konuyorlar.
Bunlara gidiyor mu? Ha bunlar nasıl da bunlar?
Yatırım yap.
Her şeyi Erdoğan yaptırdı be.
Katar yatırım yaptı oluyor.
Fazla konuşma kızım. Bilip bilmeden konuşma.
Katar yatırım neyi? O zaman neyi yatırım yaptı Katar? Bu Katar neye yatırım yapıyor?
Şunları Erdoğan olmasa bunlar yine eski halindeydi.
E, e iyi de bunu bırak da bu kadarını olsun yani.
Ne oldu?
Sen seksenli Türkiye'den bahsediyorsun.
Bu adam giderse kırk yıl geriye gider memleket. Hadi bak.
Ama bugün annem emekli, annem çift maaş alıyor. Hem babamdan alıyor hem kendinden alıyor. Onun tuzu kuru, böyle konuşur. Başında evi var. Ama bu da bencillik yani. Tek bir maaşla geçinip, tamam mı?
Avrupa'da ölen yaşlıları bile toplu toplu mezara dolarla gömdüler.
Tek bir maaşla geçinip kira ödeyen.
Hadi gel bak.
Valla kızdı teyze kızdı valla.
Ya o, <laughs> onun tuzu kuru, o çift maaş alıyor.
Evet, ya tuza onu tuzla biraz su sep tuza sıcak olsun ya.
Onun tuzu kuru.
Biraz bu sensin.
Onun tuzu kuru, o çift maaş alıyor.
<laughs>
Başında sokacak evi var. Ama öte yandan tek maaşla geçinip hem kira ödeyen insan var.
Sana yardım etmiyor mu?
Bak ben Hadımköy'de, biz, ay ben annemle oturuyorum abi.
He.
Biz Hadımköy'de oturuyoruz. Hadımköy dediğin yer yani ücra bir yer yani. En yakın yer Beylikdüzü, bir saatte geliyorsun Hadımköy'e.
Doğru doğru aynen öyle.
Hadımköy'de ev kirası ne kadar biliyor musun? En dandiği bak, en dandiği iki bin beş yüz lira.
En kötüsü yani.
En kötüsü.
He.
Ölüye hizmet, diriye hizmet yaranamadı kardeşim.
Yarama doğru doğru doğru.
Yaranamadı bu Erdoğan.
Doğru aynen öyle.
İnşallah gitsin de geldiğinde de istiyorum o zaman ararsınız.
Bravo yenge bravo bravo.
Ha, bir o zaman arayacaksınız mumla. E, Erdoğan'ı arayacaksınız ben değil.
Dünyada, dünyada böyle bir böyle bir
Yok yok aramayacak.
Ne yapacak her şeyi yap.
Ne yaptı şu anda ben?
Bak hastane kapılarına gidiyordun, ilaç alamıyordun.
e, randevu alamıyorsun ya.
He, niye alamıyorsun randevunu? Hiç hep şakır şakır randevulara
E niye biz özele gidiyoruz?
Öyle hiçbir şey alamıyorsun. Asgari ücreti arttırdı ama alım gücü düşük.
gidiyordun hastanenin eczanesinden ne ilaç alabiliyordun ne bir şey alabiliyordun.
Ekmeğin fiyatından haberiniz var mı?
Şimdi şakır şakır her eczaneye ilaç almaya gidiyor.
Hiçbir şey alamıyorsunuz. Kusura bakmayın, hiçbir şey de yapamıyorsunuz.
Yavrum ölüye hizmet, diriye, milletin ölüsü oluyor memlekete götüremiyordu.
Ölüye ne yaptı?
E, ne yapacak? Millete araba veriyor, ta gönderiyor memleketine.
Yolu ya yolu yaptı, sen gidiyorsun ölüyü gömmeye.
Benim maaşımdan dünya vergi kesiliyor ya.
Benim evde su var ha. Bak hele benim evde su var ha.
Görmeye gidiyorsun, orada köprüye para veriyorsun.
Ben Mehtap, biz kirada otursak kızım, babanın bir emekli maaşıyla geçinemeyiz. Merdiven, merdiven silmeye gideriz.
Çalışacağız. Ne yapacağız?
altmış, altmış yedi yaşındasın.
Çalışıyoruz zaten.
Çalışıyoruz ama yetmiyor, iki buçuk milyon.
Yetmiyor ama ne yapacaksın ablacığım?
Adam emekli aylığı alıyor, iki günde bitiyor.
Her her yer öyleymiş. Bak bizim komşu çocuğun kızın komşusu geldi İngiltere'den.
Bakma, imkanın varsa eğer Türkiye'desin, Türksün, imkanın var ama çalışma.
Senin İngiliz...
Kaç yaşında insansın? Ben zorundayım ama sen değilsin.
Ya sen bugün ablamı, bak biz, benim ablam İngiltere'de, tamam mı? Sor kaç kere gidebilmiş. Kaç kere gittin İngiltere'ye?
İstesem giderdim ben.
Neden o zaman neden gidemedin?
Ha, romatizmam var, havası bozuk.
Çünkü ekonomiden sekiz lira, sekiz bin lira uçak bileti. Sen yani
Gelmeyeceksin zaten çünkü yaşamı kaliteli. Türkiye'de kalite yok. Yaşam yok. İşin gücün var sadece. İşe gidiyorsun, eve geliyorsun, işe gidiyorsun.
Erdoğan'a da kızdığım şu, yabancıları atacak memleketten.
Başka bir şeyin yok. Herkese Türk vatandaşlığı verirse, insanları rahatlığa alıştırırsa Türkler artık Türkiye'de kalamaz.
Ha. Yabancıları göndersin memleketine. Oradan kızıyorum, yalan değil.
Kimsenin bir yaşama hevesi kalmadı artık.
insanların
Kaç yaşında insanları siz mecbur musunuz bir iş bakmaya?
ya
Kazanç sağlayabilmek için bir şeylere mecbur musunuz?
da eskiden bak bir maaşla adam beş çocuk büyütüp
Kapıdan bile giremem içeri.
Vallahi aynen öyledir.
kira ödeyip evine bakabiliyormuş.
Aynen öyledir vallahi.
Şimdi evleniyorsun, adam normal işe gidiyor. Artı hafta sonu işe gidiyor.
Vallahi bilmiyorum.
Kadın çalışıyor. Yine ortada bir şey yok yani.
Şimdi bir evde dört beş tane araba kapıda.
Aileme vakit harcayamıyorum.
Bir evde dört beş tane araba var kapısında milletin. Fakirlik de yok.
Ben biz Hadımköy'de oturuyoruz abla.
Milleti bakıyorsun yeme içme yerine
Fakirlik var, alamıyorsun. İnsanlar artık ticarete döküyor. İşi nasıl kazanabilirim diye düşünüyor.
Bu başa gelenleri kuşlar mı getirdi?
İnsaf yani, el insaf.
Yo leylek getirdi.
O zaman ağlamayacak. Halk getirdiği gibi halk götürecek. Ağlama duvarı
Aynen.
Ama bak şimdi adamlar şimdi İmamoğlu seçiminde bak abi gel.
değil burası. Sızlama duvarı değil.
Şimdi,
İmam hocası yok bu işin. Bizler getirdik, cezasını çekeceğiz. Bitti.
Biz, biz de onu göndereceğiz.
abi ama sen hakkaniyetli seçim olduğunu
Herkes, her halk,
Kabul ediyorum diyorsun
mu?
her halk hayata layıktır.
sustukça, sesini çıkarmadıkça boyun eğmiş sayılıyorsun.
Aynen öyledir.
Anladın mı?
Evet evet.
Demek ki biz buna layığız ki onlar bize bunu layık görmüş.
Oyla oyla atacağız arkadaş. Oy ver.
Ağlamaya, sızlamaya gerek yok.
Ya biz getir biz göndereceğiz yani.
Abi şimdi adam
Biz getirdik, bir oyla gidecek.
Biz göndereceğiz.
abi en basit
Bitti.
He.
yüzde bak
Onu göndereceğiz.
Nokta.
Büyükşehir Belediyesi'nde yüzde yetmişlik
Okey okey.
Boyun eğmiş sayılıyorsun. Sesini, sesinizi çıkarmazsanız boyun eğmiş sayılıyorsunuz. Böyle konuşacaksın ki oyunu da vereceksin.
Biz onları getirirken sesimizi mi çıkardık?
Söyle, yine söylendi.
Vallahi kızım halk memnun değilse geldiği gibi gider.
Erdoğan'ımız kazandı denildi.
Gibi halk memnun değilse geldiği gibi gider.
İmam en basit Büyükşehir Belediye seçimlerinin ikinci ilk seçiminde adamlar yüzde yetmiş oy alıp da çıkıp ekranlara kazandıklarını ilan eden insanlar. Demek ki biz de şuradan şunu anlamalıyız ki daha önceki seçimler zaten biliyorduk böyle bir hakkaniyetli seçim olmadığını. İmamoğlu'nun seçiminde net ve net Türkiye gördü yani Türkiye'de nasıl seçimlerin olduğuyla.
Hakkıyla hakkıyla geldi. Hakkıyla geldi yani.
Adam itiraz etti. Ben dedi yüzde yetmişlik daha sandıklar açıldı, açılmadan dedi çıkıp dedi siz dedi ilan kazandık diye ilan edemezsiniz dedi. Ve bundan onun öncesindeki seçimlere de baktığımız zaman Tayyip Tayyip Erdoğan çıkıp da balkon konuşması yapmıyor muydu yüzde yetmişlik sandık açıldığında?
Ya diyor sen.
Herkes sokaklara çıkıp alkışlamıyor muydu? Daha bakalım bir bekle be kardeşim.
Vallahi kardeşim bu adam giderse mumla arayacağız. Bak görürsün
Ben
Yok yok aramayacak
inşallah
bak ben
ya. Yok yok aramayacak.
gitsin de.
ben gitsin abi.
Ara. Ara baba arama.
Gitsin
Boş ver.
Ararsın görürsün arıyoruz aramıyoruz.
çünkü artık sıkıldık ya. Artık bu gitsin.
İnsanların artık gözünün açılmasını istiyorum. Tek temennim bu. Çünkü bu şikayette sadece biz bulunmuyoruz. Herkes bu şikayette bulunuyor. Bunun da bir şekilde düzeltilmesini talep ediyorum herkesten. Gerçekten yaşam kalmadı.
Mumla aramayacağız.
Aramayacağız bak.
Pişmanız, pişmanız, pişmanız.
Abla. Bak geçen taksiye bindim.
Getirdik başa adam ettik. Şimdi bize söz hakkı tanımıyor.
Bak abla.
Ambargosunu sadece kendi koyuyor. Biz koyamıyoruz. Biz şu anda geçim zorluğundayız.
Evet. Hep geçim zorluğundayız.
Hepimiz öyle. Sen yapmışsın, bitirmişsin.
Hep geçim zorluğundayız.
Biz daha yetiştiriyoruz. Sen bitirmişsin. Bitirdiğin için konuşuyorsun.
Hayır.
Bizler daha yolun başındayız. Ümidimiz, hayalimiz, başa getirdiğimiz insan bu olmamalı.
E inşallah başkası gelir de ondan geri
Bak geçen taksiye bindim. Bak taksiye bindim. Adam dedi ki ben dedi hep dedi A K P'ye verdim oyumu dedi. Bu iktidara dedi. Ama dedi kızım dedi yemin ederim dedi elimi kesi, kesesim geliyor dedi. Şu an dedi taksiciyim dedi iş yapamıyoruz dedi. Her gün mazota zam geliyor diyor. Yani iş taksici iş yapamıyor. Esnaf iş yapamıyor.
Kendi rahatlığından bir şey sadece ülkemiz kısıyor.
Biz imalatçısı imalatçıyız. Biz iş yapamıyoruz.
Getirdi Suriyelileri içimize koydu.
Aynen. Onda haklısın.
Onlar her konuda haklıyım.
Ondan da haklısın.
Onlar memleketimize sahip çıktı.
Onların yüzünden pahalılık onların yüzünden oldu.
Biz şu geride kaldık. Hep onun yüzünden. Tek tek olduğu için, hep o ambargo koyduğu için.
Yetmiyor, yetmiyor. Yabancıları gönderdi.
Açlıktan ölüyorsa açlığı bir tarafa bırakalım.
Yani bu saatten sonra bizden bir şey beklemesin Erdoğan.
İnsanları birbirine düşürdü. Irk ayrımı yapıyor.
Kesin ve kesinlikle.
Onun için sıfırda.
Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan, büyüğümüzden, küçüğümüzden bir şey beklemesin.
Memleketin üstüne bir memleketi daha getirdi.
Hiçbir şeyin yanına yakın olmuyor. Bir kuru, bir kuru ekmeğe insan olayı alamıyor.
Ne mi memleketlisi? Kaç memleket getirdi?
Ama kendini karnı tok, sırtı pek.
Kaç memleket getirdi?
Fakir fukara ezildikçe eziliyor, ezildikçe eziyor. Bu kadar insan, insansızlık insan olmaz.
Vicdansız. Kesinlikle vicdan.
Ben parti diye söylemiyorum.
Kendine Kur'an'la da siyasete koyduysan biraz elini vicdanına koyacaksın.
Eğer seni başa koydularsa yapacaksın. Halka sahip çıkacaksın. Ezmeyeceksin sen de.
Peki güzel kardeşim, güzel kardeşim sana bir şey söylüyorum.
Evet.
Onun karşısında kim var lider? Onun karşısında kim var?
O kimseyi koymuyor zaten.
Kılıçdaroğlu'na mı güveneceksin?
Sadece hayır. Hiç kimseye güvenmiyorum.
Kim var?
Get, gelen gidenden bok, gelen
Vereceksin gelecek kardeşim
Bu zamana
gidenden bok.
karşısındakine.
kadar zaten yapmış olduğu bir şey yoktu.
Kimseye güvenmiyorum.
Onu da savunmuyoruz ama şu anki
Tamam. Karşısında bir
Ya güzel,
mevcut hükümet sorun yani bu.
karşısına bir adam çıkarsın, adam.
yaşantımız güzel değil mi?
Abi
Evet.
Hayatımız güzel değil mi?
Ya vereceksin
karşısına adam çıkar diyorsun da fırsat vermediğin bir insana karşısına çıkaramazsın.
Memleketimiz elden gidiyor.
İmamoğlu'nu susturursan o zaten oyunu koyamaz. Hırsızlık yapıyorsun, oyu çalıyorsun dersen adam bir şey diyemez.
Sadece İmamoğlu, AK Parti, C H P diye değil.
İmamoğlu Karadenizli, benim hemşerim.
Partiye söylemiyoruz.
Adam gibi adam, ben şimdi İmamoğlu'na bir şey demiyorum ama karşısına gelecek
Benim kardeşim, benim adam gibi adam.
Parti
Aman gibi.
rakip sunacak.
adına bir şey demiyoruz. Ama ki gelen de hiç güzel yapamıyor.
İmamoğlu'nun etrafında kim var sorabiliyor musun? İmamoğlu'nun etrafında kim var? H D P'li var.
Yani gelen ne yaptı?
Kim var?
Gelen ne yaptı? AK Parti ne yaptı?
Öcalan'ın mektubunu kim okuttu?
Ha?
Öcalan'ın mektubunu T R T'de kim okuttu?
Tayyip okuttu.
He? Niye?
Ben Tayyipçi değilim.
O zaman niye konuşuyorsun? Kim okuttu?
Ben diyorum ki Tayyip okuttu.
Kim onu söyle bana. Ee?
Ben Tayyipçi değilim. Ben diyorum ki İmamoğlu.
Megri megri deyip Şian perveri Kırmızı halıda kim soktu?
Ha?
Kim karşıladı?
Peki İmamoğlu niye onu getirdi başına?
A, ne?
Yardımcısı niye yaptı onları?
Şu çektiğimizi
Kimi?
H D
söylüyoruz.
Kimi yaptı?
P'lileri, H D P'lileri.
Nereden biliyor ispatla?
Abi ben orada çalışıyorum, ben biliyorum.
Tamam. Bir şey soracağım.
Şimdi H D P'liler, H D P'ye oy atanlar,
Bir dakika, bir dakika.
İmamoğlu Türkiye'de tek adam.
bir dakika. H D P, H D, H D P'ye oy atan terörist mi?
İmamoğlu Türkiye'de tek adam. Bak. Ha?
Kürt vatandaşlar terörist mi?
Yo değil.
Ona hayır, hayır.
Ee?
Kürt vatandaşlar bizim kardeşimiz.
Ya Binali Yıldırım istemedi mi H D P'nin oylarını?
Bizim, bak bizim kardeşimiz Kürt vatandaşları.
H D hey hey cevap ver, cevap.
Ha, ha.
Konuşuyorsun ya. H D P'nin oylarını Binali Yıldırım istemedi mi?
İstediği doğrudur.
E? Ya verseydiler o zaman Binali Yıldırım P K K'lı mıydı?
Bak kardeşim,
Şimdi Kürtler o zaman
He?
ben Kürtlere lafım yok.
terörist değildi de şimdi mi terörist oldu?
Hayır. Nereden biliyorsunuz?
Kürtler benim kardeşim.
Nereden biliyorsunuz?
Kürtler benim kardeşim, kardeşim.
He? P Y D'yi dinle dinle.
Ne kadar Kürt varsa ben kardeşim.
Bir dakika daha dinle. Bir saniye.
Ha, ha.
Sen beni dinle, ben seni.
Buyur kardeşim, buyur kardeşim.
P Y D davul zurnayla geçti değil mi? Doğuda. He?
Evet, evet.
Lahmacun ısmarladılar, zıkkım yesinler.
Zıkkım yesin.
Hepimizin he, zıkkım yesin de bakayım.
Bizim hakkımızı yediler. Bizim hakkımızı yediler. Zıkkım yesinler, tamam.
Ha şimdi sana ver elini bana.
Tamam.
Helal olsun.
Tamam kardeşim.
Sen, ben, hepimiz bir olmak durumundayız. Ülke gidiyor bu sistem. Bu sistem bak.
Evet. Bak.
Bu sistem Tayyip Erdoğan'ı kandıranlar var.
Bak.
Türkiye'de
Bu sistem bize uymaz kardeş.
Sana, sana bir şey diyorum güzel kardeşim.
oynamıyorsam Türkiye'nin hükümeti batsın.
Sistem gitti.
Sana bir şey konuş.
Sümer Bank'ın vardı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika beni.
Kaç yaş? Nerede Sümerbank?
Bir dakika beni dinle.
Ay bitireceğim lafımı, bitireceğim.
Sana bir şey tamam. Sonra konuş bir dakika.
Sümerbank nerede bana onu söyle.
Ha?
He?
Sümer bak diye bir şey kalmadı.
Kağıt fa kağıt fabrikan nerede? Tank paleti fabrikan nerede?
Hepimiz açız açız.
He?
Ben ta, ben Tayyip'i savunmuyorum.
Bak Kanal İstanbul istiyor. Kanal İstanbul'un etrafında Katarlar, bir sürü Araplar var.
Ben Tayyip'i sav... Ama sen hala konuşuyorsun. Be güzel kardeşim bir şey söyle bir sussun.
Bir sürü kendi adamları, oğlu damadı var, almışlar yer. Eğer orayı alırsa düşünebiliyor musunuz? Bu nüfus kağıt, bu ülkenin nüfusu ne olur?
Ha?
Zaten ne ödüğü belirsiz dolu ülkede.
Bak kardeşim.
Kendinize gelin.
Bak ben demiyorum ki.
Kimseye P K K'lı H D P'ye oy verdi.
Ben diyorum ki
Hadi ben şimdi bak, ben Trakyalıyım. H D P'ye oy verdim.
ya, sen H D P'ye oy ver, verebilirsin.
Trakyalı'dan. Şş, Trakyalı dinle dinle.
Terör, terörist diyecekler.
Trakyalı'dan P K K olur mu?
Olmaz.
Ee, o zaman konuşma.
Trakya'dan Kılıçdaroğlu olur.
Ne olur? Trakyalı değil ki adam Kılıçdaroğlu olsun.
Olur kardeşim, sen bana sor.
Ama sana şimdi, sen şimdi Allah, sen Müslüman.
Bak sen şimdi diyorsun ki
Sen şimdi Trakya'ya, Ahmet'i, Mehmet'i, Kılıçdaroğlu'nun hepsini bir taraf. Markete gittiğin zaman istediğin gibi istediğin şeyi alabiliyor musun? Elektriğin, suyun, doğalgazın ne geldi?
ya ya benim benim yedi yüz on beş ben emekliyim.
Benim gibi emekli misin? Emekli paran bu elektrik, su, doğalgaza yetmiyor.
Benim yedi yüz bak bir dakika bir dakika
E ne konuşuyorsun sen be o zaman?
Yetmiyor.
yedi yüz on beş lira bak yedi yüz on bir lira ya bir dinle beni.
Yeme, içme, giyme hariç. Hepsi bitti. Ben cebime bakarım, boğazıma bakarım. Neyi dinleyeyim?
yedi yüz on bir lira benim elektrik param gelmiş.
Sen boş konuşuyorsun, boş.
E niye o zaman?
Ha ben Tayyip'i savunmuyorum.
Ee?
He?
Ee?
Diyorum ki Kılıçdaroğlu'nun karşısına Kılıçdaroğlu'nun karşısına
Kim gelirse gelsin.
Aa, bak bak.
İyi olur. Bundan iyi olur.
Veriyor musun?
Bir şey
Bundan
Veriyor musun
söyleyeceğim.
iyi olur.
oyunu?
Bak bak.
Peki.
Şu düzenden çok iyi olur.
Şu şu çöp bid- çöp bidonu gelse çöp bidonuna oy vereceğim.
Kardeş.
Evet.
Neden biliyor musun? Tekrardan parlamenter sistem gelsin. Tekrardan biz özgürlüğümüze kavuşalım.
Eyvallah, eyvallah.
On, Şş, öp o zaman.
Öyle. Öpelim yeri, öyle.
Madem öpüyorsun öp bakayım.
Öyle mi? Öpelim kardeşim.
Aferin.
Tebrik ederim ablam.
Ha.
Seni
Öpelim öyle.
Öyle yok.
tebrik ederim.
Ama dinle beni.
Sistem bozuk kardeşim.
Dinle beni.
Sistem bozuk.
Dinle beni. Türkiye Cumhuriyeti'nde yüzde elli iki almış Tayyip.
Sen...
Senin evinde sen vermemişsen senin oğlun vermiş, kızın vermiş, kardeşin vermiş.
Aa, vermez vermez. Benimkiler tam bir Kemal, tam bir Mustafa Kemal Atatürkçü.
Hayır.
Bende yok öyle bir şey.
Ben buna inanmıyorum.
E sen inanma be.
Türk Türkiye'de yüzde yüz
Sanki benim çocuklarımı sen mi çıkardın?
Bana şimdi yiyor valla.
yüzde yüzde elli iki oy aldı mı Tayyip?
Abi bırak bırak gitsin ya.
Yüzde elli iki aldı mı?
Kardeş, geçen gün sosyal medyada bir kadın diyordu ki kara, şey, çarşaf vardı kadının üstünde.
Yani neyi? Ben almadım. Ben Tayyipçi değilim. Ama diyorum ki ya Tayyip'i bırak kötülüğe kadar.
Haram zıkkım olsun ona dedi. Ben kendi ellerimle çaldım oy dedi. Anladınız mı?
Nereden biliyorsun?
Kadın çaldığını itiraf etti ya.
Nereden biliyorsun? Gördün mü? Gördün mü?
Oy çalıyorlar, oy, haberiniz olsun.
Ben de başınayım. Gördün mü?
Teşekkür ettik abi.
Hayır da hayır.
Abi.